Troisième exercice. Aşağıdaki cümleyi Türkçe'ye çeviriniz. Et moi, je voudrais une assiette de fromage, s'il vous plaît. Et moi ne demek işte, yani bunu tek tek çevirebiliriz. Ve ben, virgül, je voudrais. İlk seviye için lazım yine de. Üst seviyelerde daha az kullanacağız ama işte ilk seviyede işte je voudrais, yani istediğiniz, istediğinizi belirttiğiniz için çok önemli bir şey bu vouloir. Ve ben e, ne istiyorum işte, yani Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman biraz terse gitmek lazım ve ben e, ne istiyorum işte bir peynir tabağı. E, je voudrais, je voudrais istiyorum değil işte, çünkü şey, istiyorum je veux, ama je voudrais rica etmek. Bir peynir tabağı rica, değil mi böyleydi, rica ediyorum lütfen. Ve ben bir peynir tabağı rica ediyorum lütfen. Çok nezaketli işte, restorandayız. Garsonlarla da nezaketli konuşmak lazım tabii ki. O yüzden rica ediyoruz. Yani istemiyor. Je veux diyebilirsiniz tabii ki, yanlış olmaz ama işte biraz daha nezaketli, yani biraz daha polite istiyorsanız işte je voudrais une assiette de s'il vous plaît. Yani bir rica ediyorum lütfen. Les dames en premier, bu, bunu da çok duyarsınız. Les dames en premier işte kim önce? İlk önce les dames, bayanlar. İşte dame, madame'dan geliyor. Madame işte benim damım, madame yani şey saygı şeyinde ama les dames dediğim zaman da kadınlar, bayanlar. Yani bayanlar daha çok çünkü kadınlar les femmes derdik değil mi?